Alıyoruz. Ne olacağını burada çok iyi biliyorum. Sesler biraz o kadar güzel değil gibi sesler. Bunlar benim arkadaşlarım diyecek. There are my friends. Bunlar benim arkadaşlarım. Nasıl açılıyor oğlum bu? Arkadaşlar, ne yapacağız? Ya şu ses hızlıca geçsin abi. Niye ağlıyor bu şimdi? Bir gün sonra. Yarın başka bir gün. Gece 1. 1 1. İnşallah altımıza etmeyiz. Tabii anında gelmeyecek bu. Oyunun ses efektleri çok fena bu arada. Bu arada o yüzden mecburen şöyle yapacağım. Saat 12 şu an. İnşallah kaybetmeyiz. Yoksa altımıza yaparız. Çok iyi gidiyoruz. Saat 1 oldu. Birazcık böyle bekleyeceğim. Siz ne yapıyorsunuz? Hayat nasıl geçiyor? Yarın cuma. Futbolla ilgili video gelecek mi diye soruyorlar. Yan hesaptan şu 98 Ronaldo 3 hesaptan futbolla ilgili video yarın gelecek. Onun dışında başka bir video gelmeyecek. Bir de belki hafta sonu sürpriz bir video atarım. Öyle yani, çok bir şey yapmam. Ne yapayım, haftada 5 video falan mı istiyorsunuz? Ay, ona bakamadım.
Şu sesi birazcık daha kıssak değil mi ya? Şimdi daha iyi. Ya double tapmış. İki kere. <laughs> Kulağıma geliyor. Bir saniye. Senin yanına arkadaşlarım mı geldi yanına? Her neyse. Nefes alma sesi gibi bir şey duydum ama sanırım yanlış duydum. Yok ses. Evet arkadaşlar. Arkamıza bakalım. Sesler geliyor. Sanırım altıma ettim. Daralıyorum. Ya niye yapıyorsunuz bunu ya? Options'tan ses kısacağım. <laughs> Çok fena oldum. Aa, bu ne alaka lan? %60. %80. Her neyse, o zaman cezamızı uygulamaya geçelim. Evet arkadaşlar. Pul biber var içinde. Göstereyim size. Görüyorsunuz pul biber. Acı. Biraz karıştırıyoruz. Bu kadar yeter bence. Oo. Oo. Atıyorum ağzıma. 3 2 Yapısı dolu. 1.
Çok acıydı. Normal pul bibere göre çok acıydı. Çok kötüymüş. Evet. Her neyse. Gördüğünüz gibi cezayı uyguladık. Şimdi geçelim oyuna geri. Geç. Evet arkadaşlar, oyuna geri geldik. Cezamızı uyguladık. Bitti. Şimdi FNAF 1'e geçiyoruz. Orada da kaybedersek farklı bir ceza. Hadi bakalım FNAF 1'e geçelim. Oo, çok ses. Oo. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik. Freddy Fazbear's Pizza. Size bir şey soracağım. Eğer size bu işin karşılığında 120 dolar verseler, yaklaşık bir 20 bin 30 bin lira arası para verseler, bu işe girer miydiniz? Ben girmem, ondan sonra söyleyeyim. 200 dolara belki. Onda da kaçarım. Girdim diye yalan atarım. Ben. Ben sesini duymak istemem yürü. Zaten çok gergin anlar yaşayacağız. Şu an böyle bekleyeceğiz. Böyle bekleyeceğiz sadece. Ah. Bu oyunda bayağı yine. Evet. Tamam, herkes yerinde, güzel. İşimiz tam istediğin yerinde mükemmel gidiyor. 120 dolarımız geliyor yani. Ama bu sırtı biraz gelin de oynayak yani. Dur şunu şöyle çevireceğim. Heh. Burası şu an kapalı.
Hala yoklar. Saat 1 oldu. Bu arada kameranın şeklini değiştirdim. Daha dikey. Nasıl olmuş? Beğendiyseniz güzeldir. Hala kimse. Saat 2'yi bekleyeceğim. Saat 2'de belki gelirler. Bu Foxy dam dam demeye başladığı zaman geliyorlar. Bu Foxy dam dam demeye başladığı zaman geliyorlar. Abi kesin birisi oynamış. Yok, oynayan birisi yok. Saat 2'yi bekliyorum hala. Allah aşkına niye kimse gelmiyor? Lan. Lan! Ha! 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 2 milyonda bir. Ne? <coughs> Arkadaşlar bu oyunda bu var mıydı? Şaka mısınız siz? Tamam, cezaya geçiyorum. Evet arkadaşlar. Ne yapacağımızı sonra göstereyim mi? Şimdi kamera çekiyor değil mi? Üstünde Beşiktaş forması. Sabunu alıyorum. Sakin. Acaba şu an saçım ne oluyor? Siz görüyorsunuz şu an. Birazcık daha sabun. Oh. Tabii bu saç sabunu değil. Ben salağım, o yüzden yapıyorum. Gözlüğü çıkaralım. Ve yıkayalım. Allah. Ben saçımı kurulayıp geliyorum. Evet, cezadan sonra saçım böyle oldu.
Bir saniye. Tamam arkadaşlar, biz kapanışa geçelim. Geç. Evet arkadaşlar, daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız şuradan like atıp şuradan abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.